Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ha? Mine benim şey için aldığım çantamı, cep telefonu için aldığım çantamı bellendi bakın. Ya biliyordum. Şey gidiyor, Action'a gidiyor, okul için şey alacakmış.
Bir okula gidiyorum ben Klasse.
Yani önce okula gidiyor, sınıf şeyine bakacak. Aufteilungen, hani nasıl sınıfa kimler geliyor, kimler gidiyor, öğretmenler. Böyle şeyler asılıyor okula bir hafta önce, listeler asılıyor. Oradan da Action'a gidip kendine Ordner alacakmış, dosya falan alacakmış. Onun için dedim yanına çanta al kızım. Hep paraları böyle cebine sokuyor. Bu defa da cebi yok yanında. Dedim paranı güzel çantana koy. Benim bir tane daha öyle çantam vardı. Bir göstermem lazım.
Anne, man kann rumtippen.
Oluyor mu?
Ja, bak.
Bakayım. Ben geçen bunu gösterdim de yapamadım.
Oh.
Oluyor mu?
Ja.
Aa, biraz zor oluyor ama değil mi?
Oh. Ja, du musst halt festdrücken.
Çok sert. Olsun çoktan buradan mesaj geldiğini falan görüyorsun değil mi?
Schau, warte.
Face ID'yi almıyor kamera.
Face ID geht nicht, weil das ist ja Ding.
Benim de bu var. Bakın bunu da almıştım ben. Bunun da arkasında böyle fermuarı var. Böyle kart para koymak için. Benim kızım bunu kullanacağım diye benden aldı. Şimdilik bunun askısını böyle, bunun da zinciri vardı. Zincirini kaybetmiş. Nereye koyduğunu bulamıyor. Ben de bulamıyorum. Bu kızın eline bir şey vermeyeceksin. Bunu beğenmiyormuş. Bu böyle şeyli dikişli olduğu için beğenmiyormuş. Neyse. Buna bir öbür çantalarımdan vardır muhakkak askı. Böyle altın, onu şey takarım, ben kullanırım. Bugün temizlik günü. Bugün temizlik yapacağım. Arkadaşlar çamaşır attım makineye hemen. Buradan çamaşır çıkarttım. Bakın böyle katladım. İlk ay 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 karanlık ilk makinemi. Böyle bir evlerde bugün uğraşayım, evimi temizleyeyim. Bugün gece kötü bir gece geçirdim. Gece 4'te herhalde uyuduğumda. Bir sivrisinek arkadaşlar, bu kadar olamaz. Her tarafımı yedi. Ama saat gece 2'den sonra şöyle bir uyandım. 1.30 muydu yalan söylemeyeyim. Önce biraz bir dizi baktım. Her tarafımı yedi. Kalktım, sinek böyle hani yememesi için ilaç sıktım her tarafıma. Geri yattım. Bu sefer de yüzüme başladı. Ne yaptım? Ben de yatak odasından kalktım. Buraya oturma odasına yattım. <laughs> Çareleri buldum. Bulamadım. Sinek yok. Eğer bugün gece de orada olursa o sinek, ben kafayı yerim garanti. Bulunmuyor, yok. Nasıl bir sinek anlamadım. Normal hani sivrisinek ısırınca böyle bir yakınında duvarda olur ya. Bu sinek kayboldu.
Şu banyo tuvalet temizliğini artık böyle hani temizlik yapıyorumdan saymıyorum. Hani nasıl anlatayım size, haftada bir kere bir yeri temizlersin, büyük temizlik yaparsın ya. Banyo öyle değil, tuvalet, banyo, lavabo her gün temizleniyor arkadaşlar. Her gün temizliyorsun. Buraya bunu bıraktım mesela, böyle çekiyoruz leke olmasın diye, yine oluyor. Lavabo, tuvalet, böyle yerler zaten her gün temizleniyor. Kireç sökücü sürdüm her tarafa. Onu şimdi güzel bir şey yapacağım. O kireç sökücüyü tabii her gün kullanmıyorum. Böyle haftada bir yapıyorum kireç sökücüyü. Normal banyo temizleyicisiyle temizliyorum. Her taraf ıslanıyor maalesef. Önü kapalı olmadığı için ama olsun, sileceğiz. Aslında şöyle Türkiye'deki gibi şurada gider olacak böyle. Şeyde, banyoda, normal odada. Faşıl faşıl böyle her tarafı güzel böyle suyla şey yapacaksınız, hani temizleyeceksiniz. Ama burada yok maalesef, işte bir burada oralara su yapamam ama böyle yapacağım. Sonra bir de burayı bir şöyle güzel kurulayacağım tabii ki. Ya böyle. Ayağımın altına da buraya havlu koyuyorum böyle. Her tarafa çıkarmayayım suyu diye. Temizliğimin hepsini çekim yapmadım arkadaşlar. Vallahi ben şöyle düşünüyorum. Neyi göstereyim, yerleri sildim, süpürdüm, toz aldım. Kapıları sildim biraz. Banyoyu zaten gördünüz. Bu şeyler, rafları bugün sildim. Bunları geçen silmemiştim. Tozlanmış. Ve bugünlük tamam. Bitti. Şöyle kendime bir cappuccino yapayım. Cappuccino'yu <laughs> hak ettim şimdi. Şimdi kendimi hazırlıyorum biraz. Saçlarımı yine şuralarımı kıvıracağım arkadaşlar. Böyle kıvırdığım zaman cidden valla 4 gün 5 gün bana böyle idare ediyor. Tara tara çık, ertesi gün hiçbir şey olmuyor. Onun için bunu yapacağım. Böyle rahat oluyor. Benim için de rahat oluyor. Ne kolaysa o. Yapıştırmak istemiyor saçlarım bugün bile gibi. Aslında yapıştırabilirim. O da rahat aslında. Ama böyle de güzel oluyor. Onun için güzel bir kıvırayım saçlarımı. Burada telefonumda da dizi bakıyorum. Arkadaşlar dizi bakıyorum Netflix'te. Yabancı dizi. İsmi From Scratch. Valla doğru mu söyledim, yanlış mı söyledim bilmiyorum. Size şuraya altyazı geçeyim, ismini yazayım. Genç bir çiftin hikayesi. İtalyan ve Amerikan çiftin hikayesi. Bilmiyorum, bazıları sıkılabilir belki, böyle gayet hani böyle şey bir dizi. Hani aşk, işte birbirlerine uymuyorlar, işte sonra uyuyorlar, işte babası razı olmuyor oğlanın onunla evlenmesine derken sonra barışıyorlar, sonra işte oğlan hastalanıyor. Böyle bir dizi ama ya bilmiyorum, beni o dizi böyle sanki şey yaptı, böyle bağladı ya, resmen bağladı. Merak ediyorum hikayeleri nasıl olacak, nasıl devam edecek diye.
Bir yandan da şunu anlatmaya çalışıyor. Hayatın ne kadar kısa olduğunu arkadaşlar. Nasıl, ne kadar kısa olduğunu, yarın ne olacağımızı bilmediğimizi, onun için hayatı cidden dolu dolu yaşamamız gerektiğini anlatan bir şey. Yani ben kendi payımı onu çıkarttım. İnsanları kendi kararını kendi verebilmesi için onlara o hürriyetin, yani onu verilmesi, ister anne olsun ister baba olsun, işte şununla evlen, bununla evlen, şunu yap, her zaman için bunu ben de söylüyorum zaten. Biz anne baba olarak her zaman için çocuklarımıza fikrimizi söyleyelim, bizim düşüncemizi, ama karar verme hakkı devamlı çocuklarımızın olsun. O büyüdükleri zaman onlar ebeveyn, kendileri büyük bir insan oldukları zaman, zaten çoluk çocuklar olduğu zaman da bırakalım çocuklar hayatlarının kararlarını kendileri versinler. İster iyi olsun, ister kötü olsun. O işte o dizide de o çocuğun hasta olup babasının hani gelip onun hakkında şu ilacı al veya şu hastaneye git yani demesi bile aslında, çünkü yani ne bileyim, tabii bir baba anne çocuğun iyiliğini ister ama orada o oğlanın kendi kararı olması gerektiğini gösteriyor. Güzel yani dizi, ben beğendim. Ben daha ama şu an 5. bölüm müyüm? Yani 1. Staffel. 5. bölümdeyim. Güzel. Fazla çabuk ilerleyemiyorum ben dizilerde biliyorsunuz ama yani sevdim. Güzel bir dizi. İsterseniz bir Netflix'e bakın böyle dizilerden hoşlanıyorsanız. Valla ben bazen diyorum ki ben nasıl bir diziden hoşlanıyorum arkadaşlar. Bazen hiç hoşlanmam dediğim konularda takılı kalıyorum. <laughs> Bazen hoşlanırım dediğim dizilerde, filmlerde diyorum Allah'ım bu ne ya, bu hiç bana göre değil. Yani böyle şeyler de olabiliyor bende. Bilmiyorum sizde nasıl. Ya. Onun için yani kendinizi hiçbir zaman falanca şunu diyor bunu diyor diye bir kalıba sokmaya çalışmayın. O kalıba kendinizi sokarsanız bir gün o kalıpta patlar gidersiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bir patlak verirsiniz, o patlak da çok kötü bir patlak olur yani. Benim düşüncem bu. Bu ürünü alalı tam ne kadar oldu? Yüz kremlerimi alalı bir ay oldu mu arkadaşlar? Yüz kremlerimle beraber almıştım. Bu Sensai'nin Highlighting Concealer. Concealer bu arkadaşlar. Göz kapatıcı. Bakın. Ben bunu kaç euroya aldım? 32 euro muydu? Öyle bir şey olması lazım. Ama göstermedim. Hemen aldığımda göstermedim. Önce bir kendim kullanmak istedim. Ben şöyle bir kapatıcı istedim. Tabii ki bizim yaşımızda burada olan kırışıkların arasına bu concealer'lar giriyor arkadaşlar. Giriyor. Ben nelerini denedim. Çok güzel Concealer'lar var. Çok güzel kapatıyor, çok güzel sade duruyor ama ille bunların bu kırışıkların biraz olsun arasına giriyor. Benim şeyim girmeyen bir concealer'da. Orada o yüz kremini bana tavsiye eden kız bu Sensai tavsiye etti. Akşam olunca bile girmiyor kırışıkların arasına. O kadar hafif ve güzel bir concealer ki yani ben çok beğendim. Bu da Sensai'nin. Şöyle bir laf vardır. Senden adam olmaz derler ya. Benden de adam olmaz arkadaşlar. Ben böyleyim. Bakın ben hemen aldığım gün bunu size gösterip aa bakın çok güzel, iki defa kullandım çok güzel diyebilirdim. Değilim. Yapamıyorum arkadaşlar. Bir şeyi böyle hemen alınca daha ne olduğunun bittiğini bilmeden karşımdaki insanlara tavsiye edip o insanları yanlış yere yönlendirmesini sevmiyorum. Ben böyle bir hani hak hukuk derler ya, öyle şeyleri düşünen insanım. Ama <laughs> şu var, zengin olan oldu Instagram'da, YouTube'da zengin olan oldu. Gurbetçi anne olamadı kaç yıldır. <laughs> Allah'ım bu halime bin kere şükürler olsun. İşte bu da benim arkadaşlar, benim farkım. Bu normal hayatımda da böyle. Zannetmeyin ki tek YouTube'da, Instagram'da böyle dikkat ediyorum. Hayır, kesinlikle. Normal hayatımda da öyle. Önce bir şeyi kendim kullanıyorum, emin oluyorum. Ondan sonra o insana tavsiye ediyorum. Yani her zaman için böyle bir kul hakkına girmek istemiyorum. Onun için bakın kaç ay, bir ay sonra size artık gönül rahatlığıyla diyebilirim. Bu benim için çok... Benim için yani tam uygun bir ürün. Ama her zaman için bakın. Her zaman için bu videoyu çevirin çevirin tekrar bakın arkadaşlar. İster işbirliği olsun, ister kendi aldığım ürünler olsun. Ben eğer bana yaradıysa, benim hoşuma gittiyse, benim cildime iyi geldiyse, benim saçlarıma iyi geldiyse ben size tavsiye ediyorum. Ama her insan da bir olacak diye bir şey yoktur. Yani bana iyi gelir, siz alırsınız, size iyi gelmez. Aa, Aynur Hanım tavsiye etti de aldık, bana iyi gelmedi. Ama bunları da artık biliyoruz değil mi? Biliyoruz. Bunu buradan anlatmama gerek yok. Yani yine hangi konulara girdim? Neyse boş ver. Neyse ben hazırlanacağım. Tırnaklarımı yapmaya gideceğim arkadaşlar. Birazdan bu tırnakların değişmesi lazım artık. Uzadı ve buradan çıktı. Ben hazırım ama telefonumun şarjı bitti arkadaşlar. Şarja taktım telefonumu. Buraya kendime bir liste yaptım. Ne lazımmış? Domestos lazımmış. <laughs> Şu Domestos'u var ya tuvaletlere. Sadece ve sadece tuvalet temizliğinde kullanıyorum. Makineye Klarspüler, makine tuzu, domates, ekmek, semil yazmışım. Bunları gitmişken bunları da hemen alayım geleyim. Domates, domatessiz olmuyor işte. Hele yazın. Ben en iyisi diyorum kışa turşu mu kursam arkadaşlar, böyle yemeğin yanına yemek için <laughs> salata yerine. Kışın domateslerin tadı olmuyor ya. Valla ben gitmeden Miley geldi.
Zwei Blöcke Zwei Blöcke, aber die sind schon halb leer.
Ne aldın? Blok. Okul için.
Ne? Halple nasıl?
Ich hab hier Ordner.
Nasıl halple ne yaptın? Ha, Ordner'ın içine mi koydun?
Bak.
Nerede koydun bunu hemen Miley?
Böyle.
Wow. Bunu...
Stopp.
Allah. Ceren yaptı. İçine göster bakayım içini.
Ya açıyorum şimdi.
Güzelmiş kız. Ne kadar verdin bu Ordner'e?
7,99.
Uf, 8 euro. Bundan sonra artık defter kullanmayacaksın.
Evet.
Hepsini kağıda yazacaksın. Böyle matematik, Almanca neyse artık dersleri buraya kağıt olarak.
Bak. Evet. Das sind so verschiedene. Es sind hier unten auch nochmal welche.
Ha, böyle kullanacaksın.
İki tane aldım. Ya, falls ich zu viel habe.
Hı.
Şimdi böyle matematik de, nein, Almanca ders var şimdi.
Anladım. Aha.
Bakın bunu böyle anne.
Şöyle tutayım da görsünler.
Evet. Şimdi Almanca ders var. Tam böyle bir tanesine lazım. Böyle koyuyorum onu.
Ha.
Tam şimdi buraya yazıyorum. Tam yazdım.
Aha.
Alıyorum böyle.
Aha. Sonra buraya.
Evet. Şimdi o zaman Almanca açıyorum.
Aha.
Sonra kağıdı koyacağım buraya.
Kapatacaksın yani.
Bitti.
Defter yerine böyle bütün Ordner dosya kullanacaksın.
Evet.
İyi bakalım hadi. Bana diyor ki anne param yeter mi? Diyorum ki ben de diyorum ki kızım o dosyalar ne? 3-4 euroluk bir şey. Ne kadar pahalıymış. Nereden aldın?
Hepsini Müller'den aldım.
Nereden mi aldın? Gerisi nerede Miley aldığın şeyleri?
Başka bir şey almadım.
Benim şeyim nerede?
Also deins sind da
Ben leke çıkartacak ilaç getir dedim Miley'e. Beyazları yıkayacağım. Ben Sil kullanıyorum aslında. Onu da alacağım bugün gidince. Dedim Miley hani erken gelir diye. O da anca geldi. O da Action'e gittiydi. Action'den bak dedim. Benim kızıma dedi, orada gösterdi bana videolu. Başka ilaç bulamadım. Şu Vanish'i aldırdım arkadaşlar ya. Çoraplar falan lekeleri çıkmıyor. İlk defa deneyeceğim ha bu Vanish'i.
Pfand natürlich nicht wegschmeißen.
Tamam, Pfand atma. Sen zaten Pfand toplayıcısı benim Miley'im. <laughs> Nerede böyle boş şey gördü alır.
Oh, çıkmıyor. Oh.
Ha böyle. Bunu. Bir de bunu deneyelim. Booster. Ne yazıyor? Haucht weißem Leben ein. İnşallah iyidir arkadaşlar. Bu defa bunu deneyeceğim bakalım. Beyazlara, çoraplara en mühim. Çorapların lekesi güzel çıkması için. Evet. Miley, benim saatim geliyor. Ben gidiyorum. Tırnaklarımı yaptıracağım. Miley'e bir göstereyim.
Das hat alles genau 20 gekostet.
Beğenecek mi? 20 euro tuttu.
Evet. Bu ikisi 1,89.
Bu. Red Bull de var.
1,89 die zwei.
Aha.
Yani bir tanesi 1,89 Euro.
Evet.
Sonra bu 5.
5 miydi?
3,75.
3.75 5 mi oluyor?
Nein, 4,75.
4.75. 4.75 tamam. Bir de bu. Tamam.
Bu 7,99.
İki tane bundan. İki tane mi aldın bundan?
Bir tane aldım bundan.
Bir tane aldın.
Evet.
7.
Sonra bunlar die Farbblätter.
Evet.
Bir tanesi hep 1 1 29.
He, bu aralıkları da aldın.
Doch 9 ja.
Arkadaşlar büyüyünce ne kadar iyi oluyor. Böyle okul şeylerini artık kendileri alıyorlar. Kendilerine kullanacaklarını biliyorlar. 2 sene önce tamam da 2 sene önceyi düşünüyorum da okul zamanı Allah'ım alışveriş alışveriş.
Ja, das ist jetzt erst der Anfang. Ich muss ja dann noch Stifte und.
Mileyle oraya git, Mileyle buraya git. Şimdi artık kendi yapıyor benim kızım.
Kaufland'da her şey boşalmış. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar salatalık için geldim. Yani sebze bölümüne buradan salatalık alayım dedim. Yok. Neyse. Başka şeyleri alayım gideyim. Ne lazımdı? Ekmek. Ekmeğimizi alalım. Semilimizi alalım. Allah'ım işte bu Kaufland'ı ben bu yüzden sevmiyorum. İstediğim şeyi bulamıyorum. Bu tarafta ekmek yok. Tam Kaufland'dan çıktım. Cihan'ım aradı. Anne ne olursun içecek bir şey getir diye. Geri Kaufland'a girmedim. Vallahi ben sevmiyorum orayı. Onun için geçerken hemen Norma'ya uğradım. Aha, kedi maması da yok. Teh teh teh. Ne yapacağız? Neyse şey alalım bari. Kedicime. Şöyle şunlardan alayım bari. Alışverişlerim şunlar bakın, Schupfnudeln %30 indirim 2 euro. Bu şey Catrice'in paletesi 2 euro arkadaşlar. Normalde bu 4 euro 70 cent mi neydi? Neyse ben bunu aldım. Kasada 4 euro 70 cent yazmış kadın. Hemen gittim söyledim. Parasını geri aldım. Ekmek aldım kendime. Böyle Vollkorn ekmek aldım. Mile'ye Buchstabensuppe. <laughs> Sana gördün mü? Çorba aldım Mile'ye. Bunlar 59 sentimine indirimdeydi. Normal Gnocchi'lerden aldım. Bir tane süt aldım. Yoğurtlar Angebottaydı ama kalmamış. Bircher Müsli bir tane aldım. Domates iki taneydi. Cihan sen alışverişleri mi yerleştirdin? Ama domates nerede? Yerleştirmişsin oğlum. Yok, domatesin biri yok. Benim oğlum alışveriş... Yerleştirdin ya.
Hayır.
Nerede domatesin biri? He? Allah Allah. İki tane domates aldım ben. Neyse. Evet şu peynirler Angebottaydı. Bunlardan aldım. Bunu Norma'dan aldım ve Norma'dan içecek aldım. Ve makineye Klarspüle aldım. Ha, Domestos'um burada. Bakın Domestos burada. Ama fark ettiniz mi? Listede yazdığım <laughs> şeylerden değişik şeyler aldım. Geldim. Miley kendi videosunu montajlıyor. Bunlar yemeklerini yediler. Şimdi ben de buraya kendime yemek. Dünkü makarnadan vardı. Onu yiyoruz bugün.
Hey, ich habe deine Nägel noch gar nicht angeschaut.
Tırnaklarımı <laughs> tam buraya gösteriyordum size. Miley geldi, senin tırnaklarını ben görmedim diye. Nasıl?
Oh, çok güzel.
Güzel olmuş mu? Evet. Beyaz, kahverengi, koyu kahverengi gibi bir şey böyle işte. Buruşuk ellerle. <laughs> Ama güzel. İyi oldu, tazelendi. Çamaşırlarım son makina. Miley bu hangimizin? Bizim bazen Miley ile ikimizin ortak pijamalarımız var. Hangisi hangimizin bir türlü bilemiyoruz. Şeyine bakıyorum, bedenine. Ben pijamalarımı hep medium beden alıyorum. Genellikle. Çok büyük olmazsa hani bazen büyük şey oluyor ya.
Bazen de Miley şey olmasın diye, yani small bir tane kalırsa o zaman şeyi ben alıyorum. Small'u şeyi, aman medium'u small Miley'e bırakıyorum. O alsın diye. Ay, o da güzel.
Ja, wie komme ich raus?
Kaç tane oldu? Ha, oraya.
3 tane.
3 tane mi? Aslında benim de video montaj yapmam lazım. Yarın Altay günümüz. Altay olunca ben video montajını o öğlen uyurken yapmam lazım. Yemek de yapmam lazım o uyurken. Yarın o uyurken işim çok aslında da ama hiç de canım istemiyor şimdi arkadaşlar ya. Akşam kaç oldu artık? Miley saat kaç? 10 mu? He? 10 olmuş, evet 10 olmuş. Gece zaten doğru dürüst uyumadım. Sivrisinekten. O sinek bugün de eğer orada olursa ben onu gebertirim. Miley'in videosunu bitirdik. Yükledik ama benim vlogum kaldı. Ne yapacağız Silas? Yarın sabah erkenden kalkalım biz en iyisi. Şimdi yatalım, sabah erken kalkalım. Videoyu montajlayalım ha? Ne diyorsun bu işe Altay gelmeden? Yaparız değil mi? Olmazsa öyle yaparız. Beceririz beceririz. Yaparız bir şeyler. Olacak olacak. Yeni bir günden günaydınlar. Dün yine ben videonun <laughs> sonunu yapmaya unutmuşum arkadaşlar. Böyle uykum geliyor, ondan sonra pijamalarımı giyip yatıyorum. Ondan sonra aklıma geliyor. Allah, videonun sonunu yapmadın, ne yaptın? Bu vlog ne oldu falan böyle. Ben bu videomu bitireceğim. Yeni vlog başlayacağım. Yeni video başlayacağım. Bugün öğleden sonra şeye gideceğiz. Apple'e gideceğiz. Ha, Apple. Apple almak istiyorum. Apple'in daha ismini aklıma getiremiyorum. Apple'e gideceğiz İlkay'la. Onun için yeni bir video başlamak istiyorum. Buna devam etmek istemiyorum. Burada bir kuziş uyuyor. Kuziş, gece uyumadın mı sen? Ha? <laughs> Uyumaz mı? Benim yanımda. Bu ara gece benim yanımdan çıkmıyor arkadaşlar. Cihan'ı çok seviyor. Cihan'ın yanında yatıyor. Ama bu ara bana geliyor. Niyeyse beni çok özlemiş tatile gidince. Neyse bu videomu bitiriyorum. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.